Ben hoş bulduk diyorum öncelikle. Tabii siz aslında bizim ilçemize hoş geldiniz. Bugüne nasip oldu sizleri ziyaret etmek. Çok da mutlu olduk burada sizleri, sizlerle komşu olmaya. Çünkü biz hep her gittiğimiz yerde söylüyoruz. Öncelikle komşuluk ilişkilerimizi geliştirmek derdindeydik. Hep başlangıçta bunu söyledik. Ve bugün de komşumuz olarak bir medya organını ağırlıyor olmak bizim için çok çok mutluluk verici. O yüzden biz çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Biz görevi aldığımızdan beri sürekli üstüne koya koya götürdük ve gerçekten ben örgütümle de, partimle de, meclis üyemle de gurur duyuyorum. Gerçekten çok büyük işler yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki pandemi döneminin başkanları olduk. Şu andaki ilçe başkanlarımla hepsiyle aynı kaderi paylaşıyoruz ama sadece pandemi dönemi başkanıyız ya kapanmalar oldu, kendimizi bir kenara bırakalım demedik. Geçen iki buçuk yıl içerisinde gerçekten çok büyük projeler ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. İnşallah devamı da gelecek. Başiskele hep söylüyoruz, bu kentin İzmit'in banliyösü olarak oluştu, gelişti ve kaldı. Herkes evine akşamleyin işinden çıkıp yatmaya geliyor. Sabahleyin arabasını, zaten başka bir ulaşım aracı yok. Dört teker dışında başka bir ulaşım sistemi de yok bu ilçede. E, malumunuz iskelesiz Başiskele diyoruz biz buraya. Çünkü buraya vapur da yanaşmaz. O nedenle arabasını atlar, sabahleyin de işine gider. Bu şekilde Başiskele'de yaşamazlar. Nüfusun çok büyük bir bölümü. Çünkü burası artık beş beldenin merkezinden ibaret bir kent değil. Koca bir nüfusa sahip, yüz on bir yüz on iki bin nüfusa resmi kayıtlara göre nüfusa sahip bir ilçe ve her şeyiyle kentleşememiş, hala kasaba kent görünümünde bir ilçeden bahsediyoruz. Bugün ulaşımımız büyük sıkıntı, altyapımız büyük sıkıntı. Ee, çok kısıtlı söyleyeyim. Başiskele'de altyapı nasıl olsa bir eğimimiz var, yukarıdan aşağı su aksın denizi bulur diye e, sistem edilmiştir. Onun dışında bir altyapı sisteminden gerçekten söz etmek çok zordur. Böyle de kent yaratılmaz açıkçası. Gerçekten plansız, betonlaşan, plansız büyüyen ve kentleşmekten de uzak, hala bir merkezi dahi olmayan bir ilçeden bahsediyoruz. Bu gerçekten bizim için acı ve sürekli olarak tabii ki bunu dile getiriyoruz. Sürekli olarak dönüşüm, değişim bekliyoruz. Çünkü yüz on bin, yüz on iki bin komşumuzun hak ettiği ilçe yapılaşması bu değil. Bunu dönüştüreceğiz, değiştireceğiz. Ama öncelikle tabii bir iki bin yirmi üç hedefimiz var. Ama iki bin yirmi dörtte hiç merak etmesinler, bu dönüşüm gerçekleşecektir.
Bir yaşına girdi bizim e, çocuğumuz diyelim. Halkın Serası projesi. Halkın Serası, e, ben söylüyorum tabii insanlar sadece domates, salatalık zannediyorlar serayı ama sürdürülebilir tarım projesi olmanın çok daha ötesinde büyük bir proje. Bir yaşındaki bu projenin temel hedefi yeşilden nelerin kazanılabileceğini ispat etmekti. Biz Kocaeli'nin en verimli olup daha sonra sanayiye kurban edilen bir bölgesinde Kullar'da bir vaha, bir e, yeşertme ortamı yaratmak istedik. Ve bir seracı kardeşimizle Yaşar Tosun'la oturduk konuştuk. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz falan derken ya benim seralarım var dedi. Sayın Meclis Üyem Emine Hanım, Emine Özkar da çok büyük gayret gösterdi ve Kullar'da bir sera alanını imece usulü işlemeye başladık. Parti örgütümüz, hani diyorsunuz ya hobi bahçesi diye. Biz hem biraz mutlulukla, zevkle hem de biraz görev bilinciyle bir toprak işlemeye başladık. Ve bu işlediğimiz toprağı ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl yürüteceğiz diye bir proje yazdık. Bu projenin birinci ayağı topraktan ürün üretmek tabii ki. Salatalığı, domatesi, biberi, her türlü e, sebzeyi üretmek. Ürettiğimiz sebzeyle alakalı olarak da dedik ki burada büyük siteler var. Bu siteleri de bir şekilde bu sistemin içerisine katmamız lazım. Hem siyaseten o duvarların aşılması için hem de vatandaşımızın yanı başındaki ürüne ulaşabilmesi için, sağlıklı, güzel, temiz bir ürüne ulaşabilmesi için. Ve iletişim kurduğumuz sitelerin e, gruplarına bir mesaj attık. Dedik ki ya böyle böyle biz bir şey üretiyoruz. Bu ürettiklerimizi de çocuklar yararına üretiyoruz. Ürettiğimizi siz alırsanız doğrudan bize değil de burs fonuna bir e, katkı sunarsınız. O da öğrencilere aylık burs olarak yansır. O kadar severek katıldılar ki biz bir anda hani e, kapı kapı dolaşıyor AK Partililer diye ya da işte e, daha öncesinde birçok e, siyasi düşünce için söylenen bu sözü kendimiz için gerçek kıldık. Bir anda altmış yetmiş haneye haftalık gider kapılarını çalar olduk ve insanlar bize mutlulukla kapılarını açar oldular. Çünkü elimizde bir paket. Onlar o paketi alıyorlar. Bir sohbet başlıyoruz. Diyoruz ki ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, bu kentle alakalı ne düşünüyorsunuz, bu hafta sorununuz var mı? Yahut da sizi mutlu eden bir şey oldu mu? Genelde gerçi ülkede mutlu eden çok şey olmuyor ama ee, paylaşıyoruz. Onlar bize aktarımda bulunuyorlar ve böyle böyle koca bir projenin içerisinde e, hane sayısına ulaştık. Biz haftalık dediğim gibi altmış yetmiş hanenin kapısını çalar olduk. Onlar altmış yetmiş hanelik e, toplamda iki yüz hanelik bir sistem oluştu. Bu sene inşallah bin haneye kadar gideriz diyoruz. E, iki yüz haneden bir fona aktarım sağlanıyor. Onlar da bu sene itibariyle yirmi öğrencimize bir yıl boyunca burs verdik. Önümüzdeki sene elli öğrenciye Burs vereceğiz. Ve bu proje böylece bir yaşını doldurdu. Arada e, Barkın kardeşimize tekrardan tabii ki onun için destek isteyelim. S M A hastası e, Barkın'a e, bir destek de yaptık. Gene seramızdan işte e, ürettiğimiz çilekleri paylaşarak e, yaptık onu da. E, böyle böyle her türlü sosyal yaraya, her türlü sosyal eksikliğe e, temas kurmaya çalıştık. İşte bir yandan bursa, bir yandan e, destek fonlarına yardımlar yapmaya çalıştık ve halkın serası böylece yeşerdi, büyüdü. Yeşilden kazanılabileceğini gösterdi. Emek ekildiğinde eğitim de biçilebileceğini gösterdi. Daha da bir şey, farklı bir şey gösterdi. Biz şu anda her hafta okulları ağırlıyoruz serada. Çocuklar koşa koşa geliyorlar öğren-, öğretmenleriyle, anneleriyle, babalarıyla. Bir etkinlik merkezi gibi. Biz yoksa pekala biliyorduk ya bir köşede e, mahalle temsilciliği açalım, otursun arkadaşlarımız çay içsin, çorba içsin. Tabii ki olabilirdi ama onun yerine biz bir sonraki nesillerin de gelebileceği, toprakla tanışabilecekleri, ürünle tanışabilecekleri, ülkenin geleceği olan tarıma temas edebilecekleri ve öğrenebilecekleri. Çünkü bizim seracımız geldiklerinde onlara küçük dersler de veriyor. Toprakla ne yapabilecekleri, ekim dikimin nasıl yapılabileceğine dair. Ve her hafta biz elli altmış tane öğrenciyi ağırlıyoruz. Çocuklarımızla seraları dolaşıyoruz. Mutlulukla onlarla paylaşımlar yapıyoruz. Hatta bir de projenin içerisine seramik atölyesi koyduk ki toprağın diğer bir kısmı olan işte, e, topraktan ürün yapımını da az çok öğrensinler, aşina olsunlar diye. Onu da koyduk ve biz ülkenin çünkü bugününü sadece düşünmüyoruz. Biz sadece o için siyaset yapmıyoruz. Biz bu toplumun, komşularımızın yarınları için siyaset yapıyoruz. Mutlu yaşamları için siyaset yapıyoruz. Huzurları, iyilikleri için siyaset yapıyoruz. Bunu göstermek için projeye bir de bu e, ziyaret ortamını yaratarak ekledik ve e, birinci senesinde çok daha büyüyeceğini düşündüğümüz bir e, çocuğumuz var. Umuyorum e, kente çok daha fazla katkı sağlar. Umuyorum başka ilçelerde e, bunun içerisinde katkı sunarlar ve çok daha büyür. Derdimiz bu. Çünkü ben ilk yönetime geldiğimde şunu söylemiştim. Burası Körfez'in başlangıç noktası, burası sevginin iskelesi, burası geleceğe açılacak kapı demiştim ve bütün Türkiye'deki ilçe başkanlıklarının sosyal medya sayfalarını inceledik. Bütün Türkiye'deki. Kim ne proje yapıyor hepsini analiz ettik. Ancak e, biz daha ötesini nasıl yapabiliriz düşündüğümüzde de bu proje aklımıza geldi ve bu projeyi yeşerttik. E, çok daha büyüklerini yapacağız, çok daha güzellerini yapacağız. İnşallah devam edeceğiz.